Yeni bir günden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size bazen bazı şeyleri denersin ama nasıl olmaz adlı çalışmamı <laughs> göstereceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Hepiniz burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Aslında bunu perdeyi takmadan önce denemiştim ama dünkü videoda göstermemişim. Şimdi göstereceğim size neler olduğunu. Ben burada bir piyano köşesi duvarı planlıyordum. Sonra elimdeki boyalara baktım. Hani yeni boya almayayım, elimdeki boyalardan hangisini buraya uydurabilirim dedim. Güzel bir renk buldum. Üzerine de raf koyup, işte rafın üzerine de böyle çerçeveyle bitki koyup oraya güzel bir hoş ortam oluşturmak istiyorum. Sonra güzelce bantladım. Şimdi birazdan güzelce de boyayacağım. Her şey bence yolunda gidiyordu ta ki bir yere kadar. Bu yıl içimden en çok geçen şeylerden biri olduğun gibi ol, mükemmel olmaya çalışma. Hep kendime bunu söylüyorum. Çünkü gerçekten sosyal medyadaki o mükemmellik algısından gittikçe daha çok rahatsız olmaya başladım ve buna tepki aslında var içimde sanırım ve daha da doğal olmak, aslında doğalın da ne kadar güzel ve samimi olduğunu göstermeye, çabalamaya devam etmek istiyorum. Bir ara böyle bir kaygıya girdim. O zaman üretkenliğim azaldı. Çünkü bazen ne yaparsanız yapın bir şeyler mükemmel olmuyor ve onu göstermek istemiyorsunuz. Çünkü siz çok mükemmellerini görmüşsünüz. Öyle değil. Normal de güzel. Aslında normal olanı da güzel. Bence bunu ben kendime daha iyi hatırlatmalıyım ve hatırlattığımı da düşünüyorum. Neyse. O yüzden öyle. Yani daha çok doğal anlarıma daha çok şahit olacaksınız önümüzdeki videolarda. İlk başladığımdaki gibi aslında ben ilk başladığımda yine böyle çok çok doğaldım. Arada doğallığımı kaybetmedim ama kaygılarım yüklendiği için üretkenliğimi kaybetmeye başladım. Ama tekrardan başa döndüm ve çok mutluyum. Böyle daha çok benim, kendimi daha çok özgür hissediyorum. Daha çok size yakın hissediyorum. Ve banyo dolabı. Dedim ki boyanın dibinde boya kaldı. Ben bu banyonun dolabını zaten yenileyecektim. Hadi dedim elimdekilerle burayı da şöyle bir boyayayım. Boyam ziyan olmasın. Neyse, şimdi asıl kısma geldik. Yapıştırdığım bant boyayı kaldırdı ve çöktüm.
Teşekkür ederim atladım. Rica ederim Lila.
Kabul ediyorum, bu beklenmedik bir olaydı benim için. Hiç de tahmin etmemiştim bu hale geleceğini. Neyse. Sonra hemen buna bir çözüm bulmalıyım dedim ve bekleyesim de yoktu açıkçası. Elimdekilerle bir çözüm bulayım. Yeter ki burayı böyle bugün istediğim gibi kapatayım. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Başka bir boyam daha var. O aklıma geldi. Bir şekilde rengini uydururdum buraya. Sonra dedim ki para bandı ile deneyeyim. Para bandı acaba yapışıyor mu, yapışmıyor mu? Önce test ettim bu sefer. Akıllıca davrandım. Küçük bir kenarda bantı yapıştırdım, çektim. Baştan söyleyeyim, o da kaldırdı. <laughs> Altında bir kat boya var. Sanırım onunla da alakalı. O yüzden denemiş oldum en azından. En azından nerede yanlış yaptığımı gördüm. Bir de size örnek olmuş oldum. Eğer siz böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız mutlaka bir kenarda köşede deneyin. Altındaki boyayı kaldırıyor mu kaldırmıyor mu diye. Bence önemli. Hatta benim duvara yapıştırdığım bant aslında boya bandıydı. Yani boya yaparken kenar koruma bandıydı. Ama denemeliydim. Şimdi ben size hangi boyayla burayı renklendireceğimi göstereceğim. Sonra gözümü kararttım. Bantsız da yaparım ben bu işi dedim. Çok detaylı çalışayım dedim. Bir boyam var, onu getireyim dedim. Aklıma geldi, getirdim. Sonra bir baktım ki birazdan kapağını açacağım. Onda da bir sürpriz var. Kurumuş. Ben bunun kurumadığını düşünüyordum. Kapağı falan kapalıydı ama bu boya da kurumuş. O yüzden gene olmadı. Ama olsun. En azından daha çok içime sinen bir şeyler yapacağım. Daha böyle gözüme güzel gözükecek. Boya siparişi verdim. Bakalım gelince nasıl olacak. Sadece bitmedi yani, burası kaldı. Hayallerim yıkıldı.
Bu arada bunda bir şey yok.
Bulut.
Başka. Seriyi ayırdıktan.
Öğlen yemeği vakti geldi. Dolapta kıymam var. Şimdi onu tüketeceğim. Kıymayla değişik ne yapabilirim? Nasıl bir farklılık katabilirim diye bakarken yabancı videolarda, özellikle İtalyanların köfte yaptığı videolarda içerisine galeta unu değil, ekmeği koyup ıslattıklarını ve o şekilde koyduklarını gördüm. Yani kurutmuyorlar, ekmeği ıslatıp koyuyorlar. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şimdi öyle deneyeceğim.
Ben değişik şeyler peşindeyim biliyorsunuz ki. Değişik tarif arıyorum. Bir de benim için sanırım en önemli şeylerden biri, ben bir yemekte çok uğraşmayı çok sevmiyorum. Yani yemek çok vakit almasın, hem pratik olsun, hem lezzetli olsun, hem bir de değişik olsun. Hep bunun peşindeyim. Bir şeyler bakıyorum. Çok güzel yemeklerimiz var bizim. Yani bizim mutfağımız gerçekten yani kilolarımın sebebi aslında. Acaba başkaları neler yapıyor diye merak ederek bakınca bu tarifi gördüm. Daha çok İtalyanlarda gördüm. İtalyanlar gerçekten köfteyi hep ekmekle yaptılar gördüğüm videolarda. Annemle konuştum. Annem de meğer böyle yapıyormuş. Galeta unuyla yapıldığında köfte daha çok dağılıyor. Ben şunu söyleyeyim baştan, gerçekten içine ekmek ıslatıp koyduğunuzda köfteleriniz hiç dağılmayacak. Benim hiç dağılmadı. Bence çok daha lezzetli oldu.
Tamam. Lina ablanın rengi.
Bu yemeğin adını buldum. Fırında sebze bence bunu yemek için fazla sade bir isim. Sebze güzellemesi diyelim. Çünkü çok güzel oldu. <laughs> Yani sebzelerin böyle bir aradaki o lezzeti kendi kendine fırında tatlı tatlı pişmesi. O yüzden sebze güzellemesi. Bazı gerçekleri kabul ettim. Çok fazla kısa video hazırlamak istiyorum. Bu yaptığım her şeyin kısa videosu da olsun. O kadar çok böyle içimden geçiyor ki yaparken ama onun için ayrıca vakit ayırmam gerekiyor ve öyle bir zamanım yok. Şu anda tek yoğunluğum tez. Yani o kadar anlatayım size. Yani kafamın şu an bütün her yerini tezimle ilgili süreçler ve aşamalar <laughs> kaplıyor. Bunu kabul ettim. Hazirana kadar böyle devam ediyorum. İnşallah nasipse Haziran'dan sonra kendimi örgüye vereceğim ve böyle güzel tariflerin kısa videolarına vloglarla beraber. Sırtımdan da çok büyük yük kalkmış oldu böyle düşünerek. Şimdi fırında sebzelerimiz pişiyor. Köftemiz buzdolabında dinleniyor. Yanına bir karbonhidrat lazım. Karbonhidratı da çok uzun zamandır hep böyle hayal ediyordum. Makarna yapmak ne kadar zor olabilir ki? Neden hiç denemiyorum diye. Baktım ki çok böyle şipşak bir makarna tarifi var. Hemen denemem lazım. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Ben de ilk defa deneyeceğim. Umarım tutar. Tutarsa artık makarnayı da dışarıdan almayıp evde kendimiz sağlıklı bir şekilde yapabileceğiz.
Son gün onu.
Ben bunu şimdi çok az blenderdan böyle geçirip geliyorum.
Makarna yapmak için.
30 saniyede makarna hamuru yapıyoruz. Un, yumurta, tuz, blenderdan geçir. Topaklandığı zaman elinle yoğur. Dinlendirme yok, hiçbir şey yok. Makineden aç. İstersen ravioli yap, istersen spagetti yap, istersen fettuccine yap. Ben fettuccine yaptım. Yaklaşık 2,5-3 dakika sürüyor bu hale gelmesi. 30 saniyede makarna hamuru yapıyoruz. Un,
Şöyle bir kıvam oldu. Acaba benim unum fazla mı geldi? Bir yumurta daha mı kırsam? Yoksa bunu yoğurunca sanki birleşecek. Bunu birazcık yoğuralım. Bakalım hamur kıvamına gelecek mi?
Başlatıyorum. Rüya, gel. Kardan çocuk.
Ya bak, babana mı denedim?
Baba. Baba. Gel. Aç kapıyı. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak.
Gibi. O videodaki gibi oldu yani. Bunu eğer ince açabilirsem çok iyi ama ben çok az dinlendireceğim. Benim sebzelerimin daha pişmesine var. O yüzden ben bunu birazcık buzdolabı poşetine koyup böyle dinlendirmek istiyorum. Bunu böyle buzdolabına koyacağım. Bir de çok güzel yemek yapan öyle çok güzel sayfalar var ki ben o kadar mükemmel yemek yapıyor muyum bilmiyorum ama ben de kendimi şu noktada kabul ediyorum. Bence araştırmacı ruhumu <laughs> mutfağa güzel taşıyorum. Böyle farklılıkları arıyorum. Normal tarifleri değil de daha değişik neler var, neler yapabilirim, onların peşindeyim sanırım. Herkesin bir misyonu var. Kimisi çok lezzetli böyle bir sürü yemekler yapar. Ben de farklı, değişik neler var onları arıyorum. Öyleyim. Ha?
Bu. Bilmiyorum.
Baştan söylüyorum, çok güzeldi. Gerçekten güzeldi. Eğer bilseydim bir çıt daha inceltebilirdim. Yani az uğraşsaydım biraz daha ince yapabilirdim sanırım. Ama o makineyi de alabilirim. O makarna kesme makinesini gördüm internette. Yeteri kadar ince yapıyorsa bence daha daha da pratik olur. Çok güzel olur. Çünkü hamur kolay bir hamur. Toparlanması da öyle çok vaktimi almadı. Yapabilirim ben bunu. Siz bu videoyu izlerken benim yeni kumaşlarım geldi. Çok tatlı birkaç kumaş aldım. Instagram'da paylaştım hikayede, belki görenler olmuştur. Mutfakta uğraşacağım. Mutfakla uğraşacağım. Şu girişi bitirdikten sonra ikinci aşama mutfak olacak. Burayı daha da sıcak, böyle içinden çıkmak istemediğim bir hale getirmek için elimden ne gerekiyorsa deneye deneye en doğrusunu bulana kadar yapacağım. Bir fikrim var ama onun birazcık zamanı var. Ve benim pofidik köfteli masam hazır. Köftelerime bakar mısınız? Tombul tombul olmuş. İçine kabartma tozu da koydum. Yani normal bütün malzemeleri koyuyorsunuz. Bildiğiniz ne varsa koyuyorsunuz ama sadece galeta unu yerine ekmek koyup ıslatıyorsunuz ekmeği. Bu da makarnacığım. Piştikten sonra tereyağında çevirdiğim. Herkes beğenerek yedi. Çok sevindim. Kızlar sadece sebze yemedi.
Fırında sebze yapmıştım.
Ne?
Tadına bakacak mısın havucun?
Havuç an dedi.
Patatesi daha güzel.
Anne istediğin kadar yiyebilirsin.
Evet.
Değişme. Yes, çok.
Yok 100.
15 çok büyük. Bu bir.
10 yaşındayım.
10 yaş.
Derken akşam yemeği geldi. Akşam yemeğinde ne yapsam ne yapsam diye düşünürken ben bu fırın işini çok sevdim dedim. Yine yabancı bir tarifte gördüm. Hangisinde olduğunu bilmiyorum. Hem lezzetli hem pratik hem de çabuk böyle olan bir şey.
Patatesin üzerine böyle soğanla, üzerine dolapta kalmış tavuk parçaları vardı. Onlarla böyle doldurdum. Şimdi üzerine bir sos yapacağım, yumurtalı, yoğurtlu. Onunla beraber fırında pişecek. Bu da çok güzel bir yemek oldu. Değişik oldu benim için. Tek tava, tek borcam, <laughs> tek seferde uğraşmalı yemekler sanırım daha beni cezbediyor. O yüzden bakalım bu nasıl olacak, göstereceğim size. Baştan söyleyeyim. Brokolileri birazcık daha küçültebilirmişim. Yani yüksek olanlar daha çok pişebilirdi ya da haşlanmış bir şekilde koyabilirdim. Bence siz haşlanmış koyun. Benim izlediğim tarif haşlamadan koyuyordu ama mutlaka haşlayıp koyduğunuzda brokoliler daha lezzetli olacaktır. Ama ben yine de bayılarak yedim.
Hadi dinle davranı patlatalım. 1, 2, 3, başla. Hadi. Lila, nereden başladık geçiyor. Ya Lila, gecikmeye çabuk. Duymuyor musun?
Sade bir günün sade bir akşamına doğru mısır patlatıyorum. Kızlar animasyon filmi izleyeceklerdi. Yanlarında keyif olsun diye şöyle kovalarına mısır dolduruyorum. Her şey iyi, güzel. Videonun sonunda da mısırın sonuçlarını göreceksiniz ama değer. O hiç sorun değil benim için. Çok güzel vakit geçirdiler. Çok keyifliydiler. Her şeye değer.
Kefir içme saati geldi. Bugün 3. gün sanırım. Her akşam bu saatte kefirim mayalanmış oluyor. Ve kefir içerek yatıyorum akşamları. Bakalım size göstereyim şimdi kıvamını. Bayağı yoğurt gibi oluyor. Aslında buzdolabında bekletmem gerekiyordu. Bu muhtemelen öğlen olmuştur. O zaman daha da kıvamlı oluyor. Daha da böyle güzel oluyor ama ben şimdi bunu içeceğim. Kefirini yıkayacağım. Sonra hemen yenisini mayalayacağım.
Evet, sonunda kefirin maya düzenini kurdum. İstediğim düzen buydu. Her gün belli bir miktarda mayalamak, sonra onu içmek. O yüzden mayalamayı öğrenene kadar biraz vakit geçti ama peteğin üzerine koyduktan sonra ve dışını sardıktan sonra her şey kolaylaştı. Bir de süresi uzun. Yani yaklaşık bir 12 saatten fazla bekliyorum sanırım tamamen mayalanması için. Sonra da afiyetle içiyoruz. Ekşiliğini, kefirin ekşiliğini sevmeyenler olduğunu söylemiş. Hiçbir ekşilik yok. Benim aldığım kefir dediğim gibi satılırken manda kefiri diye satılmıştı ve daha az ekşi olduğunu söylemişlerdi bana. Yani ekşi olmadığını söylemişlerdi inek kefirine göre. Ondan mıdır bilmiyorum. Bildiğiniz ayran tadı var. Marketlerdeki o kefirden zaten tamamen farklı. Öyle bilginiz olsun. Canımız, sağlığımız, çocuklarıma daha içiremedim. Onlar bir ön yargıdalar ama bir gün ayran diye onlara içireceğim. Videosunu size göstereceğim. Aramızda kalsın. Evet, hüsranlı bir koltuk. Önce bu koltukta oturmuşlardı. Sonra ben burayı süpürecektim. Yapacak bir şey yok. Şimdi süpüreceğim. Lila sağ olsun bana yardım etti öncesinde. Büyük taneleri topladı. Çocuklar büyüdükçe daha da gerçekten özel olmaya başlıyor her şey. Sorunlar olur ama çözülüyor. Yeter ki yapıcı olmak lazım sanırım. Çözmeye çaba harcamak lazım. Kitaplarımı okumaya devam ediyorum. İkinci kitabın videosuna az kaldı. Onun videosunu hazırlayacağım size. Sabrımı Zorluyorsun kitabı. Çok güzel bilgiler var. Çok güzel şeyler öğrendim ben ve bence beni de düzeltti. Asıl sorun zaten çocuklarımızdan önce bizde başlıyor. Biz kendimize gereken şeyi verirsek onlardan da karşılığını alırız, almalıyızdır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, büyük konuşmuyorum. Sadece çabalıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hepimiz gibi.
Yaşıyor.
Bana yaş gelir.
Değil.
Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Yarın yeni bir videoda inşallah görüşüyoruz. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın.